Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ananı satayım. Merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün uzun zaman sonra Jeff the Killer'la beraber bir iletişim kuracağız. Evet. Jeff the Killer'ı bugün ayin yaparak iletişime geçmeye çalışacağım. Bu videoyu sonuna kadar izleyen herkese şimdiden gerçekten tebrik ediyorum. Harbi diyorum, tebrik ediyorum yani. Çünkü korkunç bir video olacak arkadaşlar. Herkes izleyemez, anladın mı? Herkes izleyemez bu videoyu. Videoya geçmeden önce bu videoda bir like atarsanız Çavdar Ekmeği ailesi çok sevinirim. Çekiliş sonuçları da haftaya salı günü açıklanacak. Salı günü bekleyin. Çekiliş sonuçlarını açıklıyorum. PlayStation dördü kazananını açıklıyorum arkadaşlar. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bizim Oğuzhan abi yeni bir şarkı çıkarmış, İzam. Gidip şuradan kartlardan izleyebilirsiniz. Tıklayıp izleyin gençler. Jeff the Killer'ı biliyorsunuz arkadaşlar. Bilmeyen var mı? Bilenler yoruma yazsınlar. Ben biliyorum yazsınlar. Çok eskiden Jeff the Killer hakkında birkaç videomuz vardı. Aynen. Bakalım şimdi tekrardan çekeceğiz. Umarım korkunç olmaz arkadaşlar. Yani umarım korkmazsınız. Şimdi aşağı ineceğim. Bir tane ritüel hazırladım kendime. Bir tane böyle Jeff the Killer'la iletişime geçmek için kendime bir tane böyle bir tablo gibi bir şey hazırladım. Birazdan aşağı indiğimizde onu göstereceğim size. Mumları yakacağız. Ondan sonra da çağıracağız zaten. İzleyeceksiniz. Hiç vakit kaybetmeden o zaman Jeff the Killer'la iletişime geçmeye gidelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Mert Ali, ne yapıyorsun?
Hı. Ay oyun oynamışlar böyle.
Bugün Jeff the Killer'ı Bugün Jeff the Killer'la iletişime geçmeye çalışacağım. Sakın odandan çıkma. Sakın odandan çıkma. Ne oldu oğlum? Yine ne oldu Mert?
Ya yine ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Neden bu eve herkesi sokuyorsun? Neden sokuyorsun herkesi? Bu, bu eve neden ya?
Oğlum Jeff...
Eski günlere bir de geri, geri dönüyorsun.
Eski günlere falan döndüğümüz yok.
Git dışarıda çek bir şeyler yap ya.
Ne dışarısı oğlum, korona mı?
Ya dışarıda ara lan şunu.
Korona mı olayım oğlum, ne istiyorsun ya? Dış...
Hayır, eve neden getiriyorsun? Bizi korona yapacaksın. Salak salak.
Mert Ali, sen odanda dur.
Psikolojimi bozacaksın ha.
Daha hiçbir şey yapma. Ben aşağıdayım. Kendine dikkat et.
Adam elinde bıçakla geliyor. Sokarsa bir yerime ne yapacaksın?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, hadi. Sen, hadi sen oyununu oyna hadi.
Ha, bir şey olmaz.
Hadi bir şey gelmez o, korkma sen. Sadece konuşacağım ben. Gelmeyecek, korkma. Belki de, belki de gelir, bilmiyorum.
Getirtmiyorsun ama o zaman.
Belki de gelir.
Getirtmiyorsun onu buraya.
Belki de gelir, bilmiyorum.
Salona geldim şimdi. Şöyle göstereyim size. Şu ışığı da bir kapatayım ya. Heh, karanlık olsun. Şu an her taraf çok karanlık, bir şey göremiyorsunuz. Ama şimdi bir çakmak çaktığımda olayın ciddiyetini kavrayacaksınız arkadaşlar. Bak. Görüyor musun? Bak görüyor musun ne var önünde? Şimdi mumları yakacağım ve Jeff the Killer'la iletişime geçmeye çalışacağız. Gördüğünüz üzere böyle bir tablo var önümüzde. Şimdi Jeff the Killer'la iletişime geçmek için yapmamız gereken tek şey telefonu buraya koyacağız. Dışarıdan garip garip sesler geliyor ama karanlık, göremiyorum hiçbir yeri. Umarım bu videoyu çektikten sonra ilerleyen zamanlarda Jeff the Killer falan filan gelmez arkadaşlar. Çünkü zamanında çok çektik biliyorsunuz. Bilmeyenler var mı bilmiyorum. Eskiden beri takip edenler bilirler. Ben uzun zamandır böyle bir şey yapmamıştım. Şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak. Yapacak bir şey yok. Bir kere göze aldık. Devam edeceğiz. Jeff the Killer eğer buradaysan bir işaret ver. Bilmiyorum burada mısın? Ama buradaysan Jeff the Killer'ın ruhu eğer buradaysan uzun zaman sonra bir işaret ver. Lan! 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 Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ne olduğunu gördünüz mü? Sallandı falan, böyle bir şeyler oldu moruk. Birisi... Birisi mi var burada? Jeff the Killer burada mısın lan? Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum tek başımayım bir daha. Merteli var da Merteli de ta yukarıda, ben salondayım şu anda tek başıma. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Devam edelim mi? Devam edelim. Çavdar ekmeği ailesi korkmaz. Devam, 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 devam. Şimdi bunun devamını şöyle yapabiliriz. Nasıl yapacağız bilmiyorum tam olarak da. Galiba şöyleydi. Telefonu buraya koyuyoruz böyle. Çünkü Jeff the Killer'la konuşmam gerek, iletişime geçmem gerek. Anladınız mı arkadaşlar? Telefonu koydum buraya. Şimdi birkaç bir dua gibi bir şey var. Onları okuyacağım. Ondan sonra olacakları görün. Jeff the Killer asap surap surap krastri. Jeff the Killer asla asla asla. Killer and Killer. Killer. Asla asla kirasla.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ananı satayım. Lan! Oğlum mumlar hareket ediyor lan. Oğlum Jeff the Killer yazıyor lan. Jeff the Killer yazıyor lan. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Lan oğlum mumlar sönecek. Arkadaşlar ne yapacağım arkadaşlar? Şuna bak, şuna bak, arıyor arıyor. Lan oğlum mumlar sönecek, mumlar sönecek, mumlar sönecek. Bismillahirrahmanirrahim. Açayım mı, açayım mı, açayım mı, açayım mı, açayım mı, açayım mı? Açayım mı, açayım mı? Bismillahirrahmanirrahim. Açayım mı? Açayım mı? Açtım. Bir şey demiyor. Alo. Jeff the Killer? Arkadaş ne oluyor oğlum, ne oluyor oğlum? Hoparlörü verdim şu an. Bismillahirrahmanirrahim. Jeff the Killer. Orada mısın? Ne? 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 Oğlum İngilizce bir şeyler söylüyor, İngilizce bir şeyler söylüyor. Ben anlamıyorum arkadaşlar. İngilizce bir şeyler söylüyor. Benle uğraşmayacaktım falan filan diyor galiba. Anlamadım ki. Anlamadım ki. Oğlum telefonu yüzüme kapattı lan. Oğlum telefonu yüzüme kapattı lan. Telefonu yüzüme kapattı oğlum. Kendiliğinden mi kapandı? Kendi o mu kapattı anlamadım ki. Allah Allah. Allah Allah. Merteli. Bir gelsene Merteli. Bir gelsene.
Getirttin değil mi onu?
Gel gel.
Ne yap? Aşağı gelmem ben. Işıkları ışıkları kapatmışsın her tarafı. Bir şey yapacağım bakayım.
Gel aşağı gel aşağı gel. Sana bir şey göstereceğim. Sana bir şey göstereceğim.
Yapacağım bir şey. Aha.
O, otur şuraya. Otur şuraya, otur şuraya.
Yine ne yaptıracaksın ya? İstemiyorum, ben istemiyorum, tamam mı?
Kral yapacak bir şey yok. Bu evde olan her şeyden ikimiz sorumluyuz.
Ya.
Az önce sana ne olduğunu söyleyeyim mi? Az önce sana ne olduğunu söyleyeyim mi?
Söyleme, söyleme, istemiyorum. Ben gideceğim bu evden. Benim, beni neden işin içine katıyorsun? Neden?
Kral. Az önce Jeff the Killer aradı lan. Onları satayım, yine mi arıyor? Yine mi arıyor? Yine mi arıyor? Oğlum hala arıyor, hala arıyor. Kapattım bu sefer, kapattım bu sefer. Cesaretim yetmiyor, yetmiyor, cesaretim yetmiyor.
Anlamıyorum. Niye?
Senin yet senin yetiyor mu? Senin yetiyor mu?
Benim de yetmiyor. Tamam, benim de yetmiyor. Senin de yetmiyor.
Evet.
Onu biliyorum da neden böyle salak salak işlere girişiyorsun? Neden?
Kral. Çavdar ekmeği ailesi yüzünden.
Ben gidebilir miyim artık?
Hayır hayır dur dur. Beraber konuşacağız.
Neyini konuşacağız? Beni neden işin içine katıyorsun? Be Uf,
Korkuyor musun? Kaç yaşındasın sen?
on iki.
on iki yaşındasın değil mi?
on üç. Ne olacak? Ne oldu ya?
Tamam, on sekiz yaşına gelince beraber yaparız. Sen şimdi git. Hadi, korkuyorsun. Sen rüyana falan girer dediğin gibi, doğru söylüyorsun.
Ha.
Kusura bakma. Kusura bakma, hadi git. Hadi.
Geçen benim paylançoları yakalattırırken iyiydi, şimdi korkarsın morkarsın diyor.
Hadi moruk, hadi. Git odana git sen. Oyununu oyna. Boş ver. Hadi.
Bak bir daha böyle işlere kalkışma. İstemiyorum, tamam mı?
Git lan, tamam hadi git lan. Hadi. Tek başıma kaldım.
Çıldıracağım ya.
Gitsin moruk gitsin, tek başıma yapayım. Çocuğun da başını belaya sokmayalım dediği gibi. Ya Jeff the Killer bilmiyorum ki, katil işte. Katil. Katil işte. Ne bekliyorsun? Ne bekliyorsun? Psikolojim alt üst oldu arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Ben daha dayanamıyorum. Kendinize iyi bakın Çavdar Ekmeği ailesi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Paylançolarla devam ederiz. Böyle şeylerle devam ederiz bilmiyorum. Hoşçakalın. Bay bay.